Yüksekte güvenli çalışma için emniyet kemerini takın. Cephe iskelesinin önünde hazırda bekleyin. İskele üzerinde iskelenin kullanımına uygun olup olmadığına ilişkin etiketlemeyi kontrol edin. Cephe iskelesine uzaktan bakmak için ilgili alana gidin. İskelede katlar arası erişim için merdiven kurulmuş mu kontrol edin. Cephe iskelesine uzaktan bakmak için ilgili alana gidin. İskelede katlar arası erişim için merdiven kurulmuş mu kontrol edin. Merdiven basamaklarında eksiklik, seviye farkı, paslanma var mı kontrol edin. Merdivenden çıkın. Merdivenden çıkın. Uygun bağlantı noktasını kontrol edin ve lanyardı bağlantı noktasına takın. Uygun bağlantı noktasını kontrol edin ve lanyardı bağlantı noktasına takın. Yaşam hattı var mı? Kontrol edin ve lanyardı bağlantı noktasına takın. Lanyardı alın. Lanyardı alın. Merdivenden çıkın. Merdivenden çıkın. Merdivenden çıkın. Merdiven basamaklarında eksiklik, seviye farkı, paslanma var mı? Kontrol edin.
Tebrikler! Dış cephe üzerinde yüksekte güvenli çalışma eğitimini başarıyla tamamladınız.